Adalet yerini buldu. Ağırlaştırılmış müebbet aldı. Ha, eşim gelecek mi gelmeyecek ama içim soğudu. Yani bir başkasına en azından yapamayacak. Hakim doğru karar verdiğine inanıyorum. Adaletli davrandığına inanıyorum. Çünkü pişman, yani suçunu hafifletmek için pişmanlık, pişmanım diye söylemişti. İki çocuğum ve ben bu acıyı fazlasıyla yaşadık, yaşıyoruz. Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Çok büyük bir acı, geri gelmeyecek.
Ee, ağırlaştırılmış müebbet aldı. En iyi cezayı aldığını düşünüyorum. Hiçbir iyi hal indirim uygulanacak hiçbir şey yok bu konuda. Çünkü bir bizzat tasarlayarak adam öldürmek bu kadar kolay değil bu ülkede. Yani adalet yerini bulduğunu düşünüyorum. Hiç çıkamayacak şekilde cezasını aldı. Um, bizim umduğumuzda hiç çıkmaması zaten.